1. Bölüm. Evrendeki koordinatlarımız. Kömbe. Tesadüf diyen bilim adamı kendini aşamaz. Her şey bir sistem üzere. Hiçbir şey gayesiz oluşmaz. Üçlü sistem. Ben insanı kendi suretim üzere yarattım. Dipnot. Tevrat, Eski Ahit, Tekvin, Bap 1'e 27. Beni gören gerçekten Hakk'ı görmüştür. Dipnot. Buhari, Tabir 10, Müslim, Rüya 2, Darimi Rüya 4. Bakınız İncil, Yuhanna 14'e 9. Ademe kendi ruhumdan üfledim. Dipnot. Sâd Sûresi 72. ayette bu mana yer almaktadır. Bu ayetlerle hangi manaya işaret ediliyor? İnsan ne için yaratılmış? Kâinat ne demek? Her şey dediğimizin aslı nedir? Kâinat, yaşadığımız evren zannedilmiş. Halbuki kâinat, madde üstü, madde, madde ötesinin birliği olan üçlü bir sistemdir. Madde üstü, bizim geldiğimiz yer olan bütünsel akıldır. Sonsuzluk sınırsızlık içerir, bilinmezliktir. Madde üstünde fizik kanunları yoktur. Madde ile hem iç içedir, hem de ondan ayrıdır. İnsan için asıl sır olan madde üstüdür. Buraya dünyadan gelip geçen çok az insan ulaşmış, onlar dahi kapasiteleri kadarını bilmişlerdir. Burasının A ile Z arasındaki harflerle anlatılması imkansızdır. Çünkü burada harfler sonsuzlaşır. Madde, yaşadığımız sınırsız evrendir ve sonsuz alemleri içerir. Ne içi ne de dışı vardır. Kendi kanunlarına göre yaşar. Bunlar da bizim fizik kanunları dediğimiz kanunlardır. Doğrudur. Ebedi yaşayacağımız yer olan madde ötesi de sonsuz sınırsızdır. Sayısız evrenlerin iç içe olduğu, hiçbir insan aklının kavrayamayacağı yaşamlar mevcuttur. Madde ötesinin de kendine has kanunları vardır. İşte kâinat denen bu üçlü sistemde madde üstü, madde ve madde ötesi bir bütündür, ayrı değildir. Örneğin bir bardağın üçte birini sıcaklığı 90 derece olan suyla doldurup, üzerine çok yavaşça yine üçte bir oranında 60 derecedeki çay demini ilave ettikten sonra kalanına da 10 derece sıcaklığında su katılırsa görülür ki üst üste 3 katman sonra aynı ısıya gelseler dahi bardak sarsılmadığı müddetçe birbirine karışmaz. Yaşadığımız dünyada da üçlü bir sistem hakimdir. İnsan, hayvan, nebat. İnsan ya ayaktadır, ya oturuyordur ya da yatıyordur. İnsanın başı diktir, hayvanın başı yatıktır, ağacın başı ise yerdedir. Bir somunu bir cıvataya takmaya kalktığımızda ya küçük, ya tam ya da büyük gelir. Var mı dördüncü ihtimal?
Hava, toprak, su üçlü bir bütündür. Güneş bu üçlüden ayrıdır, dördüncüdür ve yaşam için gereklidir. İnsan, hayvan, nebat üçlüsü dünyaya aittir. Adem bu üçlüden ayrıdır, dördüncüdür ve kainatın özüdür, akıldır. İnsanın hür kalması için kainatı tanıması gerekir. Onun için de akla ihtiyacı vardır. İnsan doğduğu andan akla ulaşana kadar karanlıkta yaşar. Nasıl ki güneş doğunca hayat başlar, aydınlık olur, batınca uyku başlar, işte akla ulaşmamış insan da karanlıkta, uykudadır. İnsan ne zaman kendini bilir, o zaman uyanmış ve akla kavuşmuş olur.